Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle P sesinin yazılışını öğreneceğiz. Şimdi sizlerle büyük P sesinin nasıl yazıldığına bakalım. P, P, P. Büyük P sesinin hangi çizgiler arasında yazıldığını dikkatle izleyelim. Büyük P sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada büyük P sesini yazabilirsiniz. Şimdi sizlerle küçük P sesinin nasıl yazıldığına bakalım. P, P. Küçük P sesinin hangi çizgiler arasında yazıldığını dikkatle izleyelim. Küçük P sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada küçük P sesini yazabilirsiniz. Bugün sizlerle büyük P sesinin ve küçük P sesinin yazılışını öğrendik. Hoşça kalın.